Bugün Whitney Amerikan Sanatı Müzesi'ndeyiz ve Muriel Hasbun'un çektiği büyük bir fotoğrafa bakıyoruz. Bu fotoğraf Ex Post Facto adlı dizinin bir parçası. Fotoğrafa bakınca insan bir çiviye ya da füzeye baktığını zannediyor. Hatta arkada bir manzara da olabilir. Kontur kısımları bu fotoğrafın eski bir baskı olduğunu düşündürüyor. Ama yakından bakınca bunun büyütülmüş bir X ışını röntgeni olduğunu anlıyoruz. Sanatçının babası diş hekimiydi ama aynı zamanda amatör olarak fotoğrafçılık da yapıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ila doksan iki arasında süren Salvador İç Savaşı'nda hükümet, Muriel Hasbun'un babası da dahil olmak üzere pek çok diş hekiminden röntgenlere bakarak savaşta ölen insanları tespit etmelerini istedi. Sanatçının babası savaşın bitiminden çok sonra iki bin dörtte vefat ettiğinde Hasbun babasının çektiği bu röntgenleri buldu. Daha sonra bunlardan otuz ikisini büyüterek fotoğrafını çekti ve bu diziye Ex Post Facto adını verdi. Evet, karşımızdaki fotoğraf aslında sanatçının babasıyla ilgili. Yani onun hekim olarak çektiği bir röntgenden ibaret. Ancak Muriel Hasbun bu fotoğrafı çektiğinden beri artık fotoğraf sanatçının kendisi için kişisel bir anlam kazanmış diyebiliriz. Hatta onun da ötesinde siyasi bir anlam kazandığını iddia edebiliriz. Ex post facto, Latince kökenli bir terim ve genelde hukukta kullanılıyor. Geriye dönük işlem yapma ya da öncesini kapsayacak şekilde kanun çıkarma gibi anlamlara geliyor. Ama normalde bu terim yazılırken X diye E harfiyle beraber yazılır. Muriel ise bunu doğrudan X olarak değiştirmiş. İç savaşta doktorların tespit edemediği cesetlere X deniyordu. O halde burada sanatçı, iç savaşta öldürülen insanların cesetlerinin tespit edilemese bile mutlaka birilerine ait olduğunu kastediyor. Bunlar bir bakıma iç savaşta ölen isyancıların portreleri. Muriel Hasbun, El Salvador'da doğmuş. İç savaş başladığı sırada bin dokuz yüz seksende A B D'ye göç etmiş.
Bu fotoğraflar da bana kendisiyle El Salvador'dan ayrılamayanlar arasında kurduğu bir bağ gibi geliyor. Buradaki X, kayıp cesetlerin ve röntgeni çekilen kişilerin anonimliğine işaret ediyor. Bunlar diş hekiminin muayenehanesine gelip röntgen çektiren hastalardan farklı. Bu fotoğraflar bir bakıma tamamen resmi ifadeye bürünmüşler ama aynı zamanda büyük manalar taşıyorlar. Trajedi dolular. Devletin bu röntgenleri kullanarak insanları tespit etmesinin sebebi röntgenlerin parmak izi gibi olması. Yani röntgen kişiye özeldir ve onu o kişi yapan özellikleri gösterir. Bu röntgenlerde de sadece dişleri değil, diş etlerini, diş çürüklerini veya telleri görüyoruz. Bunlar kişiyi kendisi yapan şeyler. Muriel'in baba tarafı Filistinli Hristiyan, anne tarafı Polonyalı Yahudiydi. Yani sanatçının çok kendine has bir aile yapısı var. Dolayısıyla bu röntgenlerin fotoğrafını çekerek bizi biz yapan özelliklerle bağlantı kurmayı anlatmış oluyor. Fotoğrafçılıkta belgeleme söz konusudur. Ama belgelenen şeyin genelde vücutlar, yüzler olduğunu düşünürüz. Burada ise kimsenin yüzü yok. Muriel'in eserleri için özel bir terim kullanılıyor. Counter-forensic, yani karşı adli, adli olmayan, adli olana karşı gelen. Bu terimi icat eden kişi fotoğrafçılık kuramcısı Alan Sekula. Manası da devlet aygıtlarını kullanarak insanlara insanlığını geri vermek demek. Yani adli çağrışımları olan bazı nesneleri kullanarak aslında durumu adli olmaktan çıkarmak gibi. Böylece bu insanlar diğer insanlarla tekrar bağ kurmuş oluyor. Burada sanatçı faydacı bir amaç güden röntgen görüntülerinden hiç beklenmedik şekilde güzellik ve estetik çıkarıyor. Bu fotoğrafların kavramsal ve biçimsel olarak bu kadar başarılı olmasının sebebi sanatçının X ışını makinesinden çıkan görüntüleri büyüterek bunlardan estetik vurgular çıkarması. Görüntülerin pütürlü ve taneli görünümü de soyutluk hissi veriyor. <laughs> Bunun bir diş röntgeni olduğunu öğrenince dişleri veya diş etlerini görebiliyorsunuz. Ancak yaklaştığınızda karşınızda sanki çok güzel bir denizin altındaki deniz çayırları var.
Sanatçı röntgenlerin esas biçimini de bizden saklamamış. Siyah çerçevenin içinde röntgenin normalde saklandığı halini görüyoruz. Bakın, kenarlar muntazam değil, beyaz. Kısacası bu fotoğraf büyük ölçüde değişime uğratılmış olsa da halen hakiki bir röntgen. Hoşça kalın.